Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün servis arkadaşım Kuzey ile video çekiyoruz. Yani bu ilk videom olduğu için kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. İsterseniz hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Blade Ball çoğunuz biliyordur. İşte böyle bir oyun. Mesela diyelim işte Kuzey attı, atamadı. Bir dakika, neden atamadı? Neyse, işte böyle bir oyun. Topa vurduğumuz. Kendisi de abone olup like atın yazdı. Abone like yazdı kendisi. Belli olmayabilir de. İşte. Abone olun like atın yazmış. İşte böyle bir challenge yapacağız bugün. Kendisi hiç vuramıyor. <laughs> Şaşırdı. Neyse ya. Zaten Blade Ball'da iyi olduğumu öğreneceksiniz ileride. Bir de bu kılıcın kodunu da ileride veririm. Tabi önce bir on bin abone yapmanız lazım. Yani bu sizin elinizde. Eğer ki on bin abone yaparsanız bu kılıcı siz de alabilirsiniz. Evet, şimdi normal tura geçelim. <laughs> Evet, tura başladık. <laughs> Gördüğünüz gibi özelliğimi kullanıp burada da işliyor. Şu anda nerede olduğunu merak ediyor. <laughs> Bir de yüzümü de bir 1 milyon abonede falan gö bir elli milyonda gösteririm. bir milyon demişim. elli binde göstereceğim yüzümü de. Evet, şimdi bir kılıç açacağım, bakalım ne çıkacak. Bu arada efsane bir kılıcım var bilmeyenler için. Hatta göstereyim bir dakika. Kendisi üzülüyor ah be diye. <laughs> Üzülmesin ya. Evet, bir tur daha, bir beş tur daha atıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Cim cim cim. Evet, son dört turumuz. <laughs> Olmadı be. Ay, görünmez oldum. Saklanın bakalım beni bulabilecek mi? Bu arada ne yiyorsun diye soranlar varsa çubuk kraker yiyorum. Bakın ters atıyorum. Kuzey beni hiç yenemiyor. Evet, bu da son turumuz. Bu turdan sonra da videoyu bitiriyorum. Evet, daha fazla Kuzey'le video gelmesi için söylediğim gibi abone ol, bir de like atın. Anında son tura gittik. Evet. Arkadaşlar, daha fazla Kuzey'le video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.